Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yine bir güzellik videosu çekeceğiz. Duştan sonra çektiğim bir video olsun istedim. Çünkü hazır fresh fresh yeni yıkanmışım. Hem cildimde hiçbir şey yok. Zaten birazdan neyle temizlediğimi de göstereceğim. O yüzden bu şekilde karşınıza geldim. Bir cilt tipimden bahsedeyim. Gerçekten zor bir cilt tipim var. Yani zor derken neyden bahsediyorum? Seboreik dermatitsindeler. Yani mevsim geçişlerinde şuraları soyulan, dökülen bir cildim vardı benim. Fakat ben hiç hap kullanmadım. Bir kere cilt bakımı yaptırmadım. Cildime en uygun kremi seçerek, çok hassas davranarak aslında cildimi toparladım. Şu an ışıktan yine dalgalı görünüyor cildim fakat yani aslında iyi. O zaman her sabah ve akşam mutlaka kullandığım ürün Bioderma hassas ciltler için olan Sensibio H2O. Ben bunu yıllardır kullanıyorum. Cilt için olan ürünlerde arada bir değiştir ki cildim buna alışmasın. Valla benim cildim alışmadı bence. <laughs> Yani ben yıllardır bunu kullanıyorum ve çok memnunum. Evet, duştan çıktım ama yine herhangi bir şey varsa diye de siliyorum. Gördüğünüz gibi yok. <laughs> Evet, mutlaka bununla temizliyorum. Ben tonik kullanmıyorum arkadaşlar. Bence bir sürü ürün kullanmaya cilde gerek yok. Temel şeyleri kullanıp cilt sağlığını koruyabilirsiniz. Bunun garantisi %100. Ve nemlendirici kremim Obagi Hydrate. Aşırı memnunum. Gerçekten çok hassas cildim var. Mesela şurada birazcık şu an kızarıklıklar görüyoruz. Çünkü yoga yaptığım günler çenem mata değiyorsa mutlaka ertesi gün sivilce çıkıyor. Yani muhtemelen sürtünmeden dolayı çıkan bir şey. Yarın geçecek. Yani o yüzden ay onun için ne yapmalıyım, ne etmeliyim demiyorum. Çünkü artık cildimi tanıyorum. Bunu sanırım 4 seferdir falan kullanıyorum. 4 seferde değil. 4 kere bitti, yenisini aldım. Yine bana dermatoloğumun tavsiyesidir. Ne yağlı bırakıyor, ne kuru bırakıyor. Böyle tam derler ya, öyle bir şey. Ve çünkü benim cildim yine karma bir cilt. Dıştan kuru görünüyor ama hemen bir şeye dokunduğunda mesela sivilce çıkması demek aslında alttan da yağlı cilt demekmiş. O yüzden de karma cilt diye geçiyor. Sivilceyi kurutmak için bir şey kullanırsam dökülüyor. Tam tersi kuru cilt benim, birazcık yağlı krem kullanayım dersem sivilce atıyor. Benim gibi zor ciltler biraz daha hassas ürünler seçmeli. Tekrardan diyorum, Obagi Hydrate. Bu arada bunların hiçbiri sponsorlu değil. Ben gerçekten bana iyi gelenleri böyle göğüs gere gere söylüyorum.
Çünkü herkesin cildinin güzel olmaya hakkı var. Böyle minicik, sanki iki mercimek boyutunda sürseniz bütün cilde yetiyor. Elinizin altında yumuşacık kayıyor bu. Çok makyaj yapan biri değilim ama makyaj yapacaksam da bu arada fondöten kullanmıyorum. Şimdi onu göstereceğim. Yine Bioderma'nın 50 faktörlü birazcık renkli güneş koruyucu kremini kullanıyorum. Aslında bana bunun başka bir ürününü yine doktor vermişti güneşten korumak için ama ben bunu da denedim. Yine aşırı memnun kaldım. Zaten fondöten tüketen biri değilim ama cildim gördüğünüz gibi böyle birazcık düzensizlikleri var. Bu renk düzensizliklerini kapatıyor. Tek bir tonda tuttuğu için de aslında fondötene gerek kalmıyor. Zaten günlük hayatta bence fondöten de kullanılmamalı. Yani güzel, pürüzsüz bir cilt görünsün. Hem de koruyucu, güneş koruyucusu var. Bu arada bana bütün dermatologların söylediği, mesela benim biraz çillerim yazın belli olur, kışın geçer. Kışın da kullan bu güneş koruyucuları. Çiller iyice yok olsun. Ben hem de bunun şöyle göstereyim bakın, biraz renklendirici olmasından dolayı da makyaj içinde kullandığımda evden çıkmadan artık mutlaka kullanıyorum. Şöyle bunu da sürelim. Tabii ki bir fondöten gibi kapatmıyor ama günlük kullanım için yeterli bir kapatıcılığa sahip. Zaten biz de şu an günlük bir makyaj yapacağız. Dediğim gibi ben çok makyaj yapan biri değilim. O yüzden size kendi tarzımda bir makyaj yapacağım. Evet, şimdi bakın sürdüm. Dediğim gibi %100 kapatmıyor ama daha bir renk eşitliği sağlıyor. Ben ekstra göz altlarıma kapatıcı kullanmıyorum. Zaten göz altlarım beyaz ama göz altları morluğundan şikayet edenlere şunu <laughs> önerebiliyorum. Bence ışık dolgusu yaptırın. Yaptıran bütün arkadaşlarım o kadar memnun ki 1-2 yılda gidiyormuş. Benden tavsiye. Annem beni bu kaş fırçasıyla tanıştırdı, tanıştıralı. Vallahi yine mucizevi bir şey olarak görüyorum. Çünkü hemen kaşların formu değişiyor. Çok güzel.
Ve biliyorsunuz ben oyunculuk yapıyorum. Ve bir sette bana şu ürünü kullanmışlardı. Essence'in Brown Make Me Brown diye kaş maskarası. Valla ben ilk defa tanıştım. Şimdi bakın birlikte yapalım. Bence bu da çok etkili. Kalemle çünkü kaşlarınızı kapattığınızda dökülme yapıyor kaşlarda. O yüzden asla kalem kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bakın benim aralıklı zaten kaşlarım. Bu arada hiç kaşımı aldırmadım. Doğal seviyorum. Ama aralıklar var. O yüzden de ya far fırçasıyla araları doldurun derim. Çünkü kaşlar küsmesin. Kalemle dokunduğunuzda kaşlar küsüyor. Bu ürün de çok güzel yani bakın sabitliyor da, bir dakika nasıl yapacağım. Şimdi böyle hep yukarı doğru taranıyor ya kaşlar. O şekilde de kalmasını sağlıyor. Bak muntazam bir şekilde hem doğal bir görünüm hem hafif bir renk veriyor. Hem de kaşları orada sabitliyor. Ben bundan çok memnun kaldım. İyi ki de sette makyöz arkadaş beni bununla tanıştırmış. Evet, kaşlarımızı da boyadıktan sonra birazcık far sürelim. Far paletimi de size göstereyim. Ben gerçekten far süreyim, makyaj yapayım bir insan değilim. En son bunu aldım. Böyle gözüme çarptı. Yani kendi tonlarıma yakın gördüğüm için biraz parlak bunlar. Dedim hadi bunu alayım. Rimmel'in. Çok memnunum. Far sürmeyen ben bile şu an renkli renkli süresim geliyor açıkçası. Bilmiyorum belki de ilk heves diye ama şöyle mutlaka altına şöyle biraz beyaz sürüyorum. Hatta çoğu gün renkli sürmeyip sadece şu en baştaki parlak beyazı bazen de birazcık yanındaki sarıyla karıştırıp baz olarak sürüyorum. Mutlaka parmağımla sonra dağıtırım. Yani şu şekilde bence çok daha homojen dağılıyor. Benim gibi makyaj yapmayı çok sevmeyen insanlar işin en pratiğini bulmaya hep çalışır. Buyurun. O yüzden hem pratik Evet. Şöyle hem de aydınlık olmuş oldu. İsterseniz hadi sizin için bir küçük renk de deneyelim mi? Denemeyelim. Deneyelim. Hadi deneyelim. Kiremit sürmek istiyorum. Şundan birazcık uçlara sürersek biraz renk gelsin. Bu kısımları hep beyaz bırakmaya çalışıyorum ki biraz daha aydınlık bir görüntü olsun. Bakın dediğim gibi uçlara sürdüm. Buralar hep aydınlık kaldı. Hafif kiremit rengiyle birazcık renk vermiş oldum. Tabii ki gözleri gösteren şey arkadaşlar maskara. Ben yine de şöyle akan olmuyor da olursa diye bakın şöyle dokunduruyorum sadece. Hiçbir şey yok. Bunu da yine aynı kişi bana sette tanıştırdı. Çok güzel hacim veriyor. Yine Essence'in I Love Extreme diye bir şeyi sürüyorum. Vallahi hiç de böyle telefondan yapmadığım için şu an telefonu ayna gibi kullanarak sürdüğümden dolayı biraz zorlanıyorum. Bakın. Yani muhteşem açıyor. Bu arada herkes rimeli farklı şekilde sever. Ben bu tarz hani böyle tek tek ayrılan kirpikler seviyorum. Bazısı daha dolgun dolgun sever. O yüzden ben size yine kendi sevdiğim tarzda gösteriyorum. Bence rimel çok iyi duruyor. Şimdi artık son aşamalarımıza geçiyoruz. MAC'in şeftali bayağı dibine kadar kullanmışım. Yıllar önce aldım bence yani. <laughs> Bir iki yılı var dediğim gibi. Çok makyaj yapmadığım için benimle devam ediyor hayatına. Şöyle şuraları sürüyorum. Böyle gülümseyip. Bunu da sürdükten sonra artık ruj kısmına geçelim. Golden Rose'un Velvet Matte diye bir ürünü, 31 numara. Çok memnunum ve bu da dibine gelmiş ama yine de kullanacağım. Size göstermek adına.
Bir genç kızın dramı nasıl sürüyordu? Bakın gayet nude tonlarda. Hem de şöyle çok az taşırarak sürerseniz, benim için çok dolgun bir dudağım yok. Ama hafif mesela dolgun bile görünebiliyor. Evet arkadaşlar, aslında günlük makyaj videomuzu tamamladım. Kullandığım ürünleri sizlerle paylaştım. Umarım benim gibi cilt sorunu yaşayanlara da bir tavsiye niteliğinde olur. Ben dediğim gibi çok fazla makyaj yapmayı sevmiyorum ve bu şekilde günümü geçiriyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yeni güzellik sırları ya da başka videolarda görüşmek üzere.